Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Romanya vizesi videomuza hoş geldiniz. Romanya vize ücretleri: Turistik vize, ticari vize, aile ve arkadaş ziyareti vizesi, transit vize, öğrenci vizesi, şoför vizesi 80 euro ücrete sahiptir. Çalışma vizesi 200 euro, 6-12 yaş arası çocuklara özel vize 40 euro olarak belirlenmiştir. 0-6 yaş arası çocuklardan vize ücreti alınmaz. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: 2 adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son 3 aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info@visacenter.com.tr ve +90 850 307 96 81 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.